Bilgi Ağı kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere doğalgaz başvurusu nasıl gerçekleştirilebilir, E-Devlet sistemi üzerinden bunu anlatacağım. Videoyu geçmeden önce destek olmak adına videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle E-Devlet'e girdik. E-Devlet'te bulunan arama butonuna, yani buraya sosyal yardım yazıyoruz. Hiç öyle şuradan kurumlara tıklayın, belediyeye gelin, oradan iç işlerine tıklayın tarzında konuyu uzatmaya gerek yok. Niye uzatıyorsun ki? Yaz bunu direkt çıksın yani. Bu şekilde insanların uğraşmasına gerek yok. Şimdi buradan bakın başvuru ekranı çıktı karşımıza. Yeni başvuru diyeceğiz. Fakat eğer 15 gün içerisinde başvuru yaptıysanız burada yeni başvuru sekmesi sizde çıkmaz. Veya hanenizden biri yaptıysa 15 gün içerisinde bir başvuru yine bu çıkmaz. Bu yüzden buna dikkat edin. Buradan yeni başvuru seçeneğine tıklıyoruz. Karşımıza bir aydınlatma metni gelmekte. Bu aydınlatma metnini ikisini de onaylayıp kabul ve beyan ediyorum deyip başvur diyeceğiz arkadaşlar. Başvur kısmında burada kimlik bilgilerimiz çıkacak. Bu adımı ben atlayacağım ve başvuru formu çıkacak. Bunu nasıl doldurulacağını anlatacağım sizlere şimdi. Hemen atlayayım bu adımları. Evet, başvuru formu karşımıza geldi. Burada aile destek programına değil de doğalgaz desteğine başvuru yapacağımız için burada hayır seçeneğini işaretliyoruz ve bunları kendinize uygun dolduracaksınız arkadaşlar. En sonda aşağıya geldiğimizde ihtiyaç ve taleplerin kısmına da buradan doğalgaz tüketim desteğinden faydalanmak istediğinizi, neden ihtiyacınız olduğunu anlatan 500 karakterlik bir metin yazacaksınız ve devam et diyeceksiniz. En sonda buraya kadar gösteriliyor ama bundan sonrası gösterilmiyor. Biz her şeyi detaylı ve doğru anlatan bir kanal olduğumuz için daha az izleniyoruz, belki talep görmüyoruz ama burada dürüst olan her zaman elinde sonunda kazanacaktır. Şimdi bu adımları ben size göstereyim. Evet, şimdi burada bakın bunları kimse anlatmıyor, kimse göstermiyor detaylı olarak. Biz gösteriyoruz. Şimdi ikamet ettiğiniz evin hali hazırında bulunan ısınma şekli nedir? Burada kömürse kömürü seçin arkadaşlar. Doğalgazsa doğalgaz, elektrikse elektriği seçeceksiniz. Burada genel olarak doğalgaz kullanıldığı için doğalgazı gösterdiğimde bakın burada hepsi evet olarak işaretleniyor zaten. Buraya ikamet ettiğiniz adrese ait tüm abonelik numaralarını giriniz diyor. Bu abonelik numaraları sizin üstünüze de olmayabilir. Kiracı da olabilirsiniz. Buraya bunları giriyorsunuz. Elektrik, su, internet, bunları girdikten sonra yıl içinde ısınma desteği kapsamında tercih ettiğiniz destek türünü seçiniz diyor. Buradan doğalgaz yardımı diyorsunuz. Aboneliğinizin bulunduğu firma adı. Buradan bunu seçmeniz gerekiyor. Siz nerede oturuyorsanız o zaten çıkar arkadaşlar. Bunu seçiyorsunuz. Abonelik beyan etmek istiyorum derseniz de doğalgaz abonelik numaranızı yazabilirsiniz eğer sizin üstünüzde ise konuşamadım. Burada bakın ne diyor? Seçtiğiniz firmaya ait aboneliğiniz bulunmamaktadır. Aboneliğinizin bulunduğu firma adını tekrar seçerek deneyebilirsiniz. Hanenizde kullanılan doğalgaza ilişkin adınıza kayıtlı abonelik yoksa abonelik beyanı seçeneğinde abonelik beyan etmek istiyorum seçeneğini işaretleyip hanenizde kullanılmakta olan doğalgaza ait faturanızda yer alan Abonelik numarası girişini doğru bir şekilde yazarak başvuru yapmalısınız. Yani burada hanenizde kullanılan abonelik doğalgaz numarasını buraya yazıyorsunuz. Sizin üstünüze olmasa bile. Girdiğim abonelik numarasının doğruluğunu kabul ediyorum diyorsunuz. Ve burada bakın ne diyor? Beyan edilen abonelik numarasının bulunduğu doğalgaz faturasının ikamet adresinin bulunduğu il, ilçe Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na ibraz edilmesi zorunludur. İlgili vakfa faturanın ibraz edilmemesi halinde karşılaşabilecek olası mağduriyetler başvuru sahibinin sorumluluğundadır deyip okudum, kabul ediyorum deyip tamamla diyorsunuz arkadaşlar. Bu adımdan sonra ön izleme formu çıkıyor. Burada bilgilerinizi kontrol edip başvurunuzu gerçekleştirebiliyorsunuz. İşlem sonucunu da sosyal yardımlar yazıp buraya sosyal yardım başvuru hizmeti, sosyal yardım bilgileri sorgulama kısmından başvurunuzun durumunu kontrol edebilirsiniz. Başvurular bir ay içerisinde sonuçlanır ve onaylandığı takdirde PTT kartlarınıza yatabilir. Bunun dışında PTT'ye giderek de yine doğalgaz desteğinizi alabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Gene en detaylı ve en ince ayrıntısına kadar anlatan kanal biz olduk. Desteklerinizi bu yönden bekliyorum. Abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi ve güzel yorumlar yapmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Hepinize çok teşekkürler.